Esselamu Aleyküm, değerli izleyiciler. Bugün tarihin bilinçli olarak çarpıtılmış bir gerçeğini gün yüzüne çıkaracağız. Bu gerçek, kim gerçekten Moğol, kim ise sahte Moğol sorusudur. Cengiz Han mirasını kime bıraktı? Onun oğulları nerede hüküm sürdü? Neden bugün Moğol olarak bildiğimiz halk aslında gerçek Moğollar değil de Mançur soyundan gelenler çıktı? Neden gerçek Moğollar tarihsel köklerinden koparıldı? Bugünkü Moğolistan halkına bakarak biz o eski Moğol milletini mi görüyoruz? Yoksa yüzyıllar boyunca değişip başka bir millete dönüşmüş bir halkı mı? Bu sorulara cevap vermek, tarihe ve adalete hizmet etmektir. O halde başlayalım. Günümüz Moğolistan halkı esasen Halha etnisine mensup. Ancak onlar Cengiz Han dönemindeki etnik toplulukların doğrudan devamı değildir. Cengiz Han döneminde Moğol adı Üysin, Calayır, Kongirat, Tayciut, Barlas, Dulat, Kereyit, Nayman, Merkit gibi birçok Türk Alaş, bugünkü Kazak boylarının siyasi askeri birliğini ifade ediyordu. Günümüzdeki Moğolların dili, yazısı ve kültürü ise Mançu Çing İmparatorluğu dönemine oldukça benzemektedir. Onlar da Han değil, Kontayşi veya Hontayji unvanı yönetici anlamında kullanılmıştır. Bu kelime Mançu İmparatorluk Hanedanı'nın prenslerine özgü bir unvandı. Kontayşi Yiyana Nurhacı'nın oğluydu. Onlar Mançu ulusunu kurdu. Aşağıda Çin topraklarında hüküm sürmüş üç büyük imparatorluğun kısa tarihçesi. Yuan Tayan Hanedanı 1 271 1368, Kubilay Kağan tarafından kurulmuş imparatorluk. 1368 yılında Han ulusunun kurduğu Ming Hanedanı isyan çıkararak Yuan'ı yıktı ve iktidara geçti. Ming Hanedanı 1368-1644 Han ulusunun temsilcisi Zhu Yuanzhang tarafından kuruldu. 17. yüzyılda iç isyanlar ve köylü ayaklanmaları sonucu zayıfladı. 1644 yılında Mançular tarafından kurulan Qing Hanedanı Ming'i mağlup ederek Çin'e hakim oldu. Nurhacı, 17. yüzyılın ilk yarısında yaşamış tarihi bir şahsiyet. Mançu Devleti'nin kurucu figürlerinden biri. O gelecekteki Kontayşi Abahai'nin babasıydı. Babası Nurhacı 1559-1626 Mançu halkını birleştirerek Ming Hanedanı'nı devirmiş ve sonraki Qing, Xing İmparatorluğu'nun temelini atmıştır. Qing Hanedanı 1644-1912 Çin'i yaklaşık 300 yıl yönetti. 20. yüzyılın başında iç ayaklanmalar ve dış baskılar sonucu yıkılmış ve Çin Cumhuriyeti kurulmuştur.
Nurhacı'nın oğlu Abahai 1592-1643 Hongtaiji unvanını almış veliahttı. Tahminen 1622 yılında resmen Kontayşi olarak anılmıştır. Bu, Nurhacı hayattayken onun resmi varisi olarak tayin edildiğini gösterir. Nurhacı'nın 1626 yılında ölmesinin ardından aynı yıl Abahay tahta çıktı ve 1643 yılları arasında hüküm sürdü. 1636 yılında Büyük Çin İmparatorluğu'nu resmen ilan ederek kendisine Shin Taizong, Shintang unvanını aldı. Böylece Shin, Qing hanedanlığının temellerini sağlamlaştırdı. Bu nedenle Kontayşi unvanının günümüz Moğol hükümdarları arasında kullanılması onların aslında Mançur halkının bir parçası ya da doğrudan varisleri olduğunu göstermektedir. Günümüz Moğolistan ve Çin'in İç Moğolistan bölgesi iki farklı siyasi sürecin sonucudur. Çin'e bağlı İç Moğolistan'daki Mançu halkı Çinlileştirme politikalarının kurbanı olurken, Moğolistan'daki Halha halkı Sovyetler Birliği'nin Ruslaştırıcı asimilasyonuna uğradı. Günümüz Moğol yazısı bile Kiril alfabesiyle yazılıyor. Öte yandan Çin'in İli Kazak Özerk bölgesindeki Şapşal ilçesinde yaşayan Sibe halkı Tunguz Mançu kökenli bir etnistir. Dilleri, yazıları, fiziksel görünümleri, okçuluk ve at binme gelenekleri ile giyim tarzları günümüz Moğollarına benzemektedir. Ayrıca tilki ve doğa ruhlarına olan inançları Mançu kültürünün değişime uğramış bir yansıması olarak görülmektedir. Örneğin Sibeler tilkiden aşırı derecede korkarlar. Bu inanış eski totemik inançların izlerini taşır. Sibe halkı Qing, Yi, Shin İmparatorluğu döneminde 1764 yılında İmparator Qianlong'un emriyle İli bölgesine yerleştirildi. Başlangıçta Çin'in kuzeydoğusundaki Liaoning bölgesinde yaşayan yaklaşık 18 bin Sibe askeri ve ailesi sınır güvenliğini sağlamak amacıyla buraya gönderildi. Bu, Qing yönetiminin sömürgeci siyasi planının bir parçasıydı. Daha sonra Çin Halk Cumhuriyeti kurulduktan sonra 1954 yılında Sibe halkına özel olarak Şapşal Sibe Özerk İlçesi kuruldu. Bu yapı, Çin'deki Sibe halkına tanınan tek özerk statülü idari bölgedir. Sibe halkının günümüzdeki etnik, kültürel ve inançsal özellikleri onların Mançu kökenli olduğunu ve Qing dönemi siyasetinin etkilerini açıkça göstermektedir. Şapşal'daki Sibeler, Çin sınırları içindeki yaşayan canlı Mançu etnografyasının bir kanıtı olarak değerlendirilmektedir. Birinci Cengiz Han ile Kazak halkının genetik yakınlığı, Cengiz Han'ın Y, İşyakçı kromozom haplotipi C, 2, CM 217 olarak adlandırılır. Bu genetik işaret, Kazak halkı içinde özellikle Üysün, Celayir, Kongrat, Kerey, Nayman, Arın gibi boylarda sıkça görülür. Yani bu boyların erkeklerinden geçen atalar Cengiz Han'a genetik olarak çok yakındır.
Jochi Han'ın mezarının bulunduğu bölgede yapılan araştırmalarda da bu haplotipin varlığı kesinleşmiştir. Bu durum, Kazaklar ile Cengiz Han arasında hem tarihi hem de genetik güçlü bir bağ olduğunu gösterir. Kazakların bu boyları eskiden beri Cengiz Han'a hizmet etmiş, hatta onun askerlerinin temelini oluşturmuştur. İkinci günümüz Moğolları, Halha boyu ile Mançu halkının benzerliği. Günümüzde Moğolistan halkının büyük çoğunluğunu Halha boyu oluşturur. Genetik araştırmalara göre Halha Moğolları ile Mançular arasında ortak haplotipler vardır. Özellikle C2, CM217 ve N1C haplotipleri sıkça görülür. N1C haplotipi özellikle Kuzey Asya ve Sibirya halklarında yaygındır. Bu haplotip Kazaklarda çok nadirken Halha Moğolları ve Mançularda sıkça rastlanır. Bu benzerlik onların ortak Sibirya, Tunguz Mançu kökenli olduklarını gösterir. Üçüncü fark nerede? Kazaklarda C2, CM217 haplotipi bulunurken N1C neredeyse yoktur. Bu durum Kazakların tarih boyunca Altay Türk kökenli olduklarını gösterir. Halha Moğolları ve Mançularda ise N1C haplotipi baskındır ve bu onların Mançu, Tunguz ve Sibir kökenlerine işaret eder. C2 haplotipi bu gruplarda nadiren görülür. Bu da Türk etkisinin tarihi izidir. Dördüncü sonuç C2, CRM 217 haplotipi sadece Türk halklarında, özellikle Kazakların Üysün, Celayir, Kongrat, Kerey, Nayman, Arın gibi boylarında yaygındır. Bu haplotip Cengiz Han'ın soyu ile Kazaklar arasında güçlü bir bağ oluşturur. Bu yüzden bilimsel olarak Cengiz Han'ın Türk kökenli olduğu kesinleşmiştir. Özetle, Kazaklar ile Cengiz Han arasında tarihi ve genetik olarak derin bağlar vardır. Günümüz Moğolları, özellikle Halha boyu, ise genetik olarak Mançu halkına daha çok benzer. Maddi kültür açısından, dil, kıyafet, din ve yönetim sistemi üzerinden Mançu ve Tunguz etkileri, Mançu ve Tunguz kökenli halkların dilinde, özellikle askeri, yönetim ve tarım terimlerinde ortak unsurlar vardır. Mançu dilinde Türk dillerinden geçmiş çok sayıda kelime bulunur. Bu durum tarihi bağların ve ortak göçebe kültürün, ayrıca Kerey boyunun atası sayılan Kitay yazısı, Uygur ve Usun yazıları aracılığıyla yayılan etkilerin sonucudur. Örneğin Han, Nökür, hizmetkar, Jasak, ordu birimi, Orda, ordu karargahı gibi yönetim ve askeri terimler Türk dillerinden Mançu diline geçmiştir. Bu Türk kültürünün Avrasya halkları üzerindeki etkisinin açık bir göstergesidir. Moğolların geleneksel kıyafetlerinde Mançu tarzı yakalar ve kaftan modelleri görülür. Kadınların sandık başındaki kıyafetlerinde ve kulak süslerinde de Mançu kültürüne ait ögeler dikkat çeker. Özellikle Çin Hanedanlığı döneminden kalma örneklerde.
Moğol ve Mançu halklarının ulusal kıyafetlerindeki benzerlikler tarihi ve kültürel bağları ortaya koyar. Her iki halkın kıyafetlerinde geniş yaka denilen geleneksel kıyafetler ve özel başlıklar kullanılmıştır. Bu kıyafetler doğal malzemelerden yapılmış olup toplum içindeki statüyü belirtmede önemli rol oynamıştır. Moğol ve Mançu kıyafetlerindeki bu benzerlikler ortak atadan geldiklerini göstermektedir. Çin İmparatorluğu döneminde Halha Moğollarının Jalav sistemi, toplumsal bölümlere ayrılma, Mançu yönetim sistemine benzerdi. Bazı idari unvanlar ve görevler Mançu kökenli kabul edilmiştir. Budizmin Moğol versiyonunda Mançu kültüründen izler ve semboller vardır. Şamanizm ve ruhlara tapınma gibi inanç sistemleri Tungus kökenli halklarla benzerlik gösterir. Mançu halkı şamanizm temelli dini inançlarını koruyarak doğa ruhlarına, ata ruhlarına ve bilge tanrılara tapmıştır. Onlar özel figürler yaparak ruhlarla bağlantı kurmaya çalışmışlardır. Daha sonra Budizmin etkisiyle bazı lama rahipler ve pagodalar ortaya çıkmıştır. Budist dini mimarisinde çok katlı kuleler yaygın hale gelmiştir. Mançu tanrılarının figürleri az sayıda günümüze ulaşmış olup Mukden, şimdiki Shenyang şehrindeki tapınaklarda ve anıtlarda bunların örnekleri görülmektedir. Kaynakta yer alan görsel hakkında 1894 yılında Illustrated London News dergisinde yayımlanan bu görselde Mançurya'daki dini mekanların görüntüleri tasvir edilmiştir. Görselde Mukden, şimdiki Shenyang şehrindeki tapınaklar ve pagodalar yer alır. Bunlar arasında edebiyat tanrısına adanmış bir tapınak ve lama rahip heykeli. Ayrıca kuzeydoğuda bulunan tilki tapınağı da vardır. Bu görsel, Mançurya'nın dini hayatı ve kültürünü göstermek amacıyla hazırlanmıştır. Cengiz Han'ın dört oğlu. Cengiz Han'ın dört oğlu vardır. Cuci, Çağatay, Ögeday ve Töle. Cuci'nin oğulları daha sonra Kazak Hanlığı'na dönüşmüştür. Çağatay'ın oğulları Moğolistan bölgesinde günümüzdeki Jetisü ve Şarşık bölgelerini kapsamaktadır. Ögeday'ın soyundan gelenler Altay ve Tarbağatay arasındaki bölgede devlet kurmuştur. Töle'nin soyundan gelenler bütün Kazak bozkırlarında hanlık ailesi olarak tanınmıştır. Kazaklarda Cengiz Han dönemi soyadları. Kazaklarda Cengiz Han zamanından kalma birçok boyun adları korunmuştur. Bunlar arasında Dölet, Jalair, Kongrat, Nayman, Kerey, Barlas, Merkit gibi boylar vardır. Töleler, Cengiz Han'ın soyundan geldiklerini şecereyle kanıtlar. Kazak şeceresinde köklerine bağlı kalmak ulusal bir simgedir. Ayrıca Cengiz Han'dan gelen isimler ve destanlar da günümüze ulaşmıştır. Günümüz Moğolistan'ında bu isimler ve kültür yoktur.
Bugünkü Moğolistan'da Cengiz Han'ın soyuyla ilgili bu isimler ve kültür izleri yok denecek kadar azdır. Çünkü bunlar Budist lama geleneğinin etkisi altında kalmış, esasen Mançur halkına aittir. 17. ve 18. yüzyıllarda Çin'de yönetimi ele alan Şin, Çing hanedanı, Tungus kökenli Mançur halkından oluşuyordu ve kendileri Cengiz Han soyundan değildi. Ancak Cengiz Han'ın oğlunun mirasını önemseyen ve dünyaca bilinen Mançurlar bu adı siyasi amaçlarla kullandılar. Şin İmparatorluğu ve Cengiz Han tarihine bakış. Şin İmparatorluğu, Cengiz Han'ı kendi ruhani dayanağı olarak kabul etti. Bunun yanı sıra Budizmi güçlendirdi ve Cengiz Han'ın tarihini kendi bakış açılarıyla yeniden yazdı. Eski Türk isimleri ve gelenekleri yok sayıldı, unutuldu. Çin Han ve Sovyetler Birliği politikaları temelinde böl, değiştir, yeniden yaz anlayışı benimsendi. Bu değişiklikler özellikle Çin Komünist Partisi ve Sovyetler Birliği yönetiminde hayata geçirildi. Moğol tarihçiliğinde yeni ulusal kimlikler. Bazı Moğol tarihçileri Türk Kazak halklarını dışlayıp Mançurlar ve diğer etnik grupların adını öne çıkardı. Türk boylarını çoğunlukla bölerek yeni ulusal isimler yarattılar. Kazak, Kırgız, Özbek gibi. Mançurlar ise Moğol olarak adlandırıldı. Amaç şuydu: köklerinden koparılmış halklar, köksüz miras. Köksüz miras, kolayca ele geçirilebilecek mülk. Bu durum hem manevi hem siyasi mirasın çalınması anlamına geliyordu. Sonuç olarak Moğol Kazakları manevi olarak ve tarihsel siyasetle mirasları ellerinden alındı. Mançurlar ise etnik asimilasyonla ve yapay Moğol kimliğiyle değiştirildi. Bugün Moğol ve Şin hanedanları mirasçıları olarak görülenler aslında kökten koparılmış, kendi gerçek köklerinden uzak halklardır. Öte yandan Çin, Cengiz Han ve Şin Mançur hanedanlarını ortak tarih olarak kabul ederek imparatorluklarının tarihine dahil etmeye çalışmaktadır. Bugünkü Moğol halkına seslenişimiz, kendi köklerinizi, gerçek kimliğinizi tanıma ve topraklarınızda yaşayan gerçek Türk boylarını yeniden keşfetme zamanı geldi. Sizler hem soyca hem ruhça cesur, yiğit bir halksınız. Atalarınız Tunguz Mançur kökenli Şin, Jing İmparatorluğunu kuran güçlü bir milletti. Bu saygıyı hak eden eski ve onurlu bir tarihtir. Cengiz Han'dan kalanı kim korursa o onun gerçek soyudur. Onun adı, soyu, kültürü ve gelenekleri tamamıyla Kazaklarda mevcuttur. Kazaklar Cengiz Han'ın gerçek tarihi mirasçılarıdır. Cengiz Han, Kazak bozkırlarının tam evladı, Türk dünyasının büyük hükümdarıdır. O bizim atamız, Büyük Bozkır'ın asıl yaratıcısıdır. Bu nedenle sizden isteğimiz, Cengiz babamızın mirasının siyasi amaçlarla çarpıtılmasına karşı durmanız ve tarihi adaleti kabul etmenizdir. Şin Mançur İmparatorluğu'nun mirasçısı olan bugünkü Moğol halkıdır. Bizler ve sizler yurtlarımızda doğmuş, geniş bozkırları mesken edinmiş halklarız.
Bu yüzden tarihinizi bilmek, köklerinizi bulmaktır. Köklerini bulan millet yeniden yükselir. Bu yüzden geçmişimizi doğru ve dürüstçe öğrenmeliyiz. Gerçeği birlikte tanımak, iki halkın da tarihi onurunu korumak görevimizdir. Biz çok farklıyız. Ancak tarihi gerçeklere dayanan bir bakış açısını dünyaya sunduk. Amacımız hiçbir milleti küçük düşürmek değil, aksine tarihi karmaşık süreçleri ve gerçekleri açıkça göstermektir. Eğer bir milletin adı kaybolur ama kültürel ve manevi özellikleri başka bir toplulukta yaşatılırsa, bu durum bilimde asimilasyon ya da tarihi mirasın koparılması olarak adlandırılır. Tarih sadece geçmişi anlatmaz, kim olduğumuzu da hatırlatır. Gerçek Moğollar, kökleri Türk bozkırlarında yetişen aynı adlı kültürün çocuklarıydı. Onlar bugün Kazak adıyla anılan halkın atalarıydı. Bugün kimlikler değişmiş, diller karışmış olabilir. Ama hakikat her zaman izini bırakır. Unutmayalım, tarih gizlenebilir fakat yok edilemez. Bir gün Türk'ün ve gerçek Moğol'un ortak sesi yeniden yükselecek. Tarihe dön, gerçeği bul. Eğer sen de hakikatin peşindeysen kanalımıza abone ol. Geçmişin sesi birlikte yankılansın.